Evet, telefon çalınca telefon görüşmesi yaptık. Diğer video kapandı. Evet, kekimiz burada. Polenli kekimiz, polen kekimiz. Arılar burada. Arkadaşlar. Şu çerçeveyi bir kontrol edeyim. Ha, güzel, bunda yavru durumu iyi. Etrafında polen var. Diğer çerçevede de aynı şekilde arkalı önlü. Kemerinde bal var. Evet. İnşallah. Bu senenin oğulu burada boş kovana kendiliğinden gelip giren bir oğul. Nasibimizmiş. Bakalım bahara çıkacak mı? Nereden geldiğini bilmiyorum. Bu kek biraz akıcı ama çerçeve üzerlerine böyle koyacağım. Aşağıya aksa da başka yiyecek şurubum yok hazırda. Burada kek de yok. Dolayısıyla başka bir şey veremeyeceğim buna. Azıcık şey verdim. Bir de formik asit vereyim ben yine. Bir tane formik asit vereyim.
Bir de buna bakalım. Burada fazla çerçeve var aslında da dışarıda durmaktansa burası çok sıcak, rutubetli. Kurtlanmasındansa arkadaşlar kovanda saklıyorum fazla çerçeveleri. Bunda göz balı ve polen var. Bu yavru. Güzel yavru sermiş bunu. Her iki tarafını da polen var. Bir de şuna bakalım. Bu da aynı şekilde. Bunda da iyi yavru var. Bir de yan çerçeveye bak, bir tane daha bakacağım. Balı da fena değil bunun. Stoklamış. Göz balı, polen. Genç yavrusu çöp çıkmış. Arası güzel. Durumu fena değil arkadaşlar bunun da. İnşallah.
Evet. Fazla değil, azıcık bir polen keki verdim. Biraz cıvık. Akıyor biraz ama önemli değil. Az olduğu için aksa da zarar etmez. Kolaylıkla alır onu. Bunun içinde şu anda yapacağım fazla bir şey yok. Arkadaşlar, bir formik asit de buna vereceğim. Arıyı varroadan temizle, aç bırakma yeter arkadaş. En önemli şey bu. Evet arkadaşlar. Üzümlerimiz tam siyahlamadı henüz. Mor bir durumda. Sabırsızlıkla bekliyorum siyah kararmalarını. Evet arkadaşlar. Karadeniz, Trabzon, Of'tan hepinize selamlar, sevgiler diyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler diliyorum.